Arkadaşlar merhaba, ben geldim. Nasılsınız? Vallahi ben çok iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. İyileştim. Sesim de düzeldi. Her şey yoluna giriyor çok şükür. Vallahi sizleri çok özledim. Böyle ara ara video çekebildim. Çok çekemedim. O yüzden bu beni biraz üzdü. Şimdi bugünkü konumuz aklımdaki kişi karşımda olsa bana ne söylemek isterdi? Yani arada soğukluk varsa, bir ayrılık sürecindeyseniz ya da uzun zamandır haber alamıyorsanız bu kişi şu anda sizinle alakalı güncel durumu ne, ne hissediyor? Hala size karşı duyguları var mı? Sizi tekrardan istiyor mu? Yoksa sizi unutup yoluna baktı mı? Bugün ona bakacağız. Hadi bakalım. Ah, klasik destem. Çok seviyorum bu desteği. O yüzden de hep bununla başlamak istiyorum. Bayağı bir karıştırdım. Bunu kullanacağız. Twin Flame'i de alalım. Oracle destem. Bu da çok tatlı. Hadi bakalım. Bu da tamam. Şimdi bir de Katina. Bir de güncel enerji. Haydi başlayalım. Şimdi kartlarımızı zaten karıştırdık. Takip eden arkadaşlarım zaten çok iyi biliyor nasıl bir açılım yaptığımı. Şu anda bu kişinin gerçek düşünceleri burası arkadaşlar. Yani bilinçaltı size ne çalıştırıyor ona bakacağız. Sevgi mi çalıştırıyor, öfke mi çalıştırıyor, kızgınlık mı çalıştırıyor, aşk mı çalıştırıyor ona bakacağız. Yani güncel enerjisi bu erilin, bu dişilin nasılmış bakalım. Çok konuşmadan böyle hızlı hızlı açıp hızlı hızlı konuşturmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel bir açılım olur. Bütünün hayrına olur. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Kanalıma abone olduğunuz ve beğeni yapıp yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni yorumlar okumaya başladım çünkü. Bu durum beni çok ama çok mutlu ediyor. Tamam. Bana ulaşmak isterseniz de biliyorsunuz Instagram adresim ve iletişim numaralarım mevcut. Bilinçaltı. Tamam. Güncel enerjimiz. Şu böyle bir açı sanki, evet şöyle alalım da sanki göremiyorsunuz. Heh, şimdi daha iyi oldu. Güncel enerji.
Oh, şifa olur inşallah. İnşallah duymak istediğiniz her şeyi duyarsınız. Bir bilinç altı desteği daha alalım. Çok konuşsun bugün. Bir karşılıklı konuşun bakalım. Tamamdır. Haydi başlıyoruz. Şimdi güncel enerjisinde arkadaşlar çok özlemiş. <laughs> Ama nasıl özlemek? Yani eril dişil hiç fark etmiyor. Şu anda gündeminde bir, nasıl diyeyim size, özlem var. Korkunç bir özlem. Yani tutkuyla özlemiş. Bu kişiyle ailevi sebeplerden dolayı, üçüncü kişiler yüzünden, kültürel farklılıklar yüzünden bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Çünkü direkt üçüncü kişiler çıktı. Bu kişi sizden uzakta da olabilir arkadaşlar. Bir yol uzaklığı da olabilir. Ama şu anda gerçekten çok ama çok özlemiş sizi. Bakalım ve neler diyor size. Şimdi geçmişte hem üçüncü kişiler yüzünden bir ayrılık, bir yarı yolda kalma, nasıl diyeyim size, çok büyük bir hayal kırıklığı size bu kişi yaşatmış olabilir. Ama artık bu durum sonuçlanıyor arkadaşlar. Yani bir çözüm elde edeceksiniz. Belki de bugüne kadar bekliyordunuz bu durumun sonuçlanmasını. Bitti mi? Devam mı edeceğiz? Ne hissediyor? Ben onu bekliyorum ama ya da ilahi adalet yerini bulacak mı? Bana yaptıklarını çekecek mi? Cezasını bulacak mı? Yani nasıl bir sonuç bekliyorsanız bu kişiyle alakalı artık o doğru zaman gelmiş. Çok kısa bir süre içerisinde bu durum sonuçlanacak. Ne istiyorsanız onu elde edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış bu kişi size. Pişman mı? Evet, pişman. Çözüme kavuşturmaya çalışıyor mu? Evet, kendi içinde çabalıyor ama çok da çaresiz, çok fazla yapacak bir şey olmadığını biliyor. Çünkü çok ciddi bir güven problemi var aranızda. Bakın. Ve sonrasında diyor ki <laughs> korkuyorum, sana adım atmak istiyorum ama tereddüt ediyorum. Çünkü artık sen bana güvenmiyorsun. Ben seni yarı yolda bıraktım zamanında. Senin arkanda, senin yanında, senin önünde durmadım. Sana destek olmadım. Hiçbir zaman varlığımı gösteremediğim için şimdi ben sana hangi yüzle adım atacağım diyor. Wow, arkadaşlar aslında çok netleşmiş. Sizden de çok ciddi derecede çekindiği için adım atmak istese de korkularından dolayı bu kişi gerçekten adım atamıyor. Çünkü o kadar bir özbencilliği de yerinde olan bir karakter ki reddedilme korkusu da var. Yani hem suçlu hem güçlü ve çok ciddi anlamda da bencil bir karakter ve size karşı şu anda çok ciddi bir korku çalıştırıyor. Bilinçaltına bakalım. Evet, bilinçaltı ne diyor biliyor musunuz?
Ben sıkışıp kaldım, işin içinden çıkamadım. Aklımla kalbimin arasında tutsak oldum diyor. Yani şimdi bu kişi zamanında diyorum ya üçlü bir durum yaşamış olabilirsiniz. 3 hafta önce, 3 ay önce, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 3 aylık bir süreç görüyorum. 3 yıllık demek istemiyorum, umarım değildir. Çok köklü bir beraberliğiniz, birlikteliğiniz varmış. Temeli de sağlanmış. Bu kişi size çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış ve bu durumdan çok ciddi derecede gerçekten bu kişi pişman. Devam ediyoruz. Ve diyor ki ben diyor ikiye bölünmekten bıktım. Sana yalanlar söyledim. Kendimden kaçtım. Duygularımdan kaçtım. Hala da aslında karar veremiyorum. Yani sana gelmek istiyorum ama çok ciddi derecede seninle alakalı problemlerim var diyor. Yani nasıl diyeyim size, siz artık nasıl böyle keskin bir konuşma yapmış olabilirsiniz. Bu kişi kendini size karşı çok mahcup hissediyor. Yani belki de ona çok böyle can alıcı, çok içten bir cümle kurdunuz. Bu kişi bundan gerçekten etkilenmiş. Öyle gözüküyor. Nereye görsem seni görüyorum diyor. Yani belki nasıl diyeyim size, radyoda bir şarkı çalarken, yolda yürürken size benzeyen bir kişiyi uzaktan gördüğünde bu ara bütün her yerde sizin yanılsamanızı görüyor arkadaşlar bu kişi. Toprak grubu bu arada boğa, başak, oğlak olma ihtimali çok ama çok yüksek. Aslında zaman zaman da diyor ki boş ver, olan oldu aslında, ben yoluma bakayım, ben hayatıma bakayım diyor ama maalesef çok ciddi bir özlem olduğu için arada yapamıyor. Yani aklında fikrinde şu anda sadece siz varsınız. Ve diyor ki senin için risk alacağım, senin için adım atacağım. Çünkü seni çok özledim. Çünkü sana karşı duygularımdan artık çok net bir şekilde eminim. Biliyorum diyor, belki de reddedileceğim, belki de tekrardan başlama imkanımız da yok. Bana son bir şans vermeyeceksin ama ben bunu yapacağım. Senin için risk alacağım ve sana geleceğim diyor. Çok iyi. Ve diyor ki sen benim ilahi eşimsin, sen benim ruh eşimsin. Biliyorum diyor, seninle biz çok mutlu olacağız diyor <laughs> arkadaşlar. Yani hem güveni böyle nasıl bir özgüven düşüklüğü var ve çok ciddi derecede bir kendine güven olayı da var. Yani ben anlayamadım. Çok gelgit enerjisinde bir karakter arkadaşlar bu. Ama diyor ki sen benim eşimsin. Her şey sana bağlı. Ben senden başkasıyla mutlu olamayacağımı anladım ve Ben sana geliyorum diyor. Sonra ne diyor biliyor musunuz? Arkadaşlar geliyor ya. Bakın daha ne söyleyeyim ki. Hem de öyle bir şey ki somut bir adımla size bir teklifle geliyor. Yani belki de sizi yarı yolda bıraktı. Çok güzel bir ilişkiniz vardı. Bir üst seviyeye taşınacaktı. Belki sözleneceksiniz. Belki aileler tanışacaktı. Aranızda bir resmi bir durum gerçekleşecekti. Ama bu kişi sizi yarı yolda bıraktığı için artık şu an nasıl biliyor musunuz? Hayatından gitmesi gerekenleri çıkarmış ama nasıl olmuş? Bu durumu sonlandırmaya, bitirmeye çalışırken hastalığa düşmüş, çöküntü yaşamış, böyle hayatı yattığı yatak bir mezardan ibaret bile olabilir. Bakın siz kendiniz görün. Ve diyor ki sana geleceğim, sana haberim gelecek önce, sonra da ben geleceğim. Çünkü tekrardan ateş de burada bu arada, aslan, yay ve koç. Çünkü diyor ki benim arzum, benim hayallerimde sadece sen varsın. Ben seninle olmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu kişi size adım attığında böyle hileye hurdaya da başvurabilir. Ay konuşamadım. Yani annesini öldürebilir, babasını <laughs> öldürebilir. Belki de kendine de bir şey yapabilir ya da kendi zor durumda olduğu bir durum halinde olabilir. Yani size bu tarz bir yaklaşımda bulunabilir çünkü çok çaresiz. Size nasıl yaklaşacağını bilmiyor ve çok ciddi derecede korkuyor. Ve diyor ki son olarak ben diyor nasıl diyeyim size, ben seninle alakalı bu fırsatı değerlendiremedim, sana adım atamadım, seninle olduğum zaman diliminde korktum, önümüzü göremedim, ne yapacağımızı bilemedim ama artık diyor ben ne istediğimi biliyorum diyor. Sen benim kökleneceğim, sen benim hayatımı birleştireceğim kişisin diyor ve net bir karara varıyor bu durum. Arkadaşlar 8'li bir zaman diliminde 8 gün, ayın 8'i, 18'i, 28'i bu tarihler arasında bu kişiyle alakalı bir haber alma olasılığınız çok ama çok yüksek. Evet, sizle ilgili duyguları artık netleşmiş, ne istediğini biliyor. Çünkü eğer bir, nasıl diyeyim size, gelgit enerjisi olan bir ilişki ise, bugüne kadar size kendinizi değerli hissettirmediyse, hep yarı yolda bırakıp gittiyse artık yarı yolda bırakmayacak. Netleşecek, size karşı ne istediğini, ne hissettiğini biliyor. Sizin beklediğiniz adımları bu süreçten sonra size atacak. Ama karakteristik özelliği biraz korkak, biraz risk almayı sevmeyen, biraz geri durmak isteyen bir karakter. Yani tek başına aslında pek bir şeyleri becerebilen biri değil. Yani eğer kendi bencilliğini düşünmezse, yani ama kendi bencilliği olduğu zaman, yani kendi istedikleri, kendi arzusu olduğu zaman bu hayatında maddi manevi bu karakterin yapamayacağı hiçbir şey yok. Akrep, kova, balık da burada bu arada. Peki siz ne diyorsunuz? Sizin bir psikolojisine bakalım. Psikolojinize. Of. Beni dinleyen taraf diyor ki Biz çok iyiydik. Her şey çok güzeldi. Sen beni sırtımdan bıçakladın. Yani beni dinleyen taraf çok keskin bir karar almış. Yani diyor ki ben artık hayatımla ilgili kararlar aldım. Seninle ilgili ben artık önümü göremiyorum. Maddi olarak hayatıma bakıyorum. Yani beni dinleyen taraf böyle çok deli gibi çalışıyor olabilir. Gece gündüz çalışıyor olabilir. Çünkü bazen böyle ruhsal durumumuz bozuk olduğu zamanlarda ya üzülür kahroluruz ya da anka kuşu gibi küllerimizden doğar, hayatımıza kaldığımız yerden devam eder, kendimizi işimize verir. Daha çok kazançlı çıkmaya çalışırız. Beni dinleyen taraf da artık öyle yapmış. Belki de hayatına yeni biri girmiş olabilir, güçlü bir karakter. Yani ondan besleniyor olabilir beni dinleyen taraf. Çünkü ben burada çok güçlü bir karakter daha gördüm hayatında. Çünkü bu kişiye o kadar kızgınsınız ki o yarı yolda bırakıp gittiği için hala onunla ilgili kafanızda soru işaretleri var. Geri dönse bile artık bu kişiyi kesinlikle istemiyorsunuz. Çünkü hiçbir şey tekrardan eskisi gibi olmaz diyorsunuz. Zaman zaman düşünüyorsunuz, umut ediyorsunuz. Eski günleriniz aklınıza geliyor. Yani altılı bir zaman diliminde 6 ay öncesine kadar belki de çok mutluydunuz. 6'sı ayın 26'sı, 16'sı, 6 hafta öncesine kadar. Yani bu ilişki aslında çok güzel köklü bir ilişkiymiş. Sizin de artık kafanız karışmış. Çok zor zaman geçirmişsiniz. Ve size bir kişi destek olmuş. Siz de artık bu kişiyi geçmişte bırakıp onunla ilgili bütün olayları, sorunları, duyguları artık hayatınızda durdurmuşsunuz. Yani o ritim, o kalp ritmi artık atmıyor, onun için durmuş. Ve son olarak da diyorsunuz ki ben artık bana gelse de netleşse de benim için somut bile adım bile atsa ben bana geçmişte söylediği yalanları asla unutamıyorum. Ben onu affetmeyeceğim çünkü biz artık bittik. Ben ona tekrardan güvenemem. Hayatımı onunla tekrardan birleştiremem diyor beni dinleyen taraf. Beni dinleyen taraf çok üzülmüş. Çok ciddi bir güven problemi var. Ama merak etme, en azından bu kişi size adım atsın ki geçmişte size yaşattıklarını siz de onun yaşadığı zaman diliminde görebilin yani. Çünkü öyle olur ya. Neden ilahi adalet yerini bulmasın? Neden bu kişi de size yaptığının aynısını çekmesin? Zaten şu anda bir mezar gibi hayat. Yani çok zor bir süreçten geçiyor. Bakın sıkışıp kalmış. Hayatı bu şekilde. Yani evi ev değil, yatağı yatak değil, bir mezarlık. Ölü gibi geziyor ortalıkta, öyle söyleyeyim. Size bir adım atacak kesinlikle. Çok kısa bir süre içerisinde. Ben daha çok 8 gördüm. 8 gün, ayın 8'i, 18'i, 28'i, belki de 8 hafta içerisinde. Peki şöyle söyleyelim. Hadi bir dilek tutun bakalım.
Hadi bir dilek tutun. Bir dilek tutun. Hadi canlarım, uyumlanın. Bir dilek tutun. Bu konuda sorduğun sorunun cevabı kesinlikle evet. Aldığın karar da oldukça doğru. Sen bu konuda ne yapman gerektiğini zaten biliyorsun diyor. Arkadaşlarım, uyanı alın kendinize. Biliyorsunuz bu bütünün hayrına bir açılım. Özel bir açılım değildir. Umarım size böyle ufacık da olsa ışık olmuşumdur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.